Merhabalar. Bugün Çevre Koruma Haftası münasebetiyle doğaya olan saygımızın bir ifadesi olarak fidan dikme etkinliğimiz için Başakşehir Şamlar Tabiat Parkı'ndayız. Gönül coğrafyamızda sekiz yirmi bir Mayıs tarihleri arasında yaşanan Kudüs zulmüne insanlığın dikkatini çekebilmek için yürüyüş etkinliğimiz ile fidan dikme etkinliğimizi bir araya getirdik.
Bugün burada Kudüslü kardeşlerimiz için toplandık. Kudüs bizim her zaman gündemimizde olması gereken bir konudur. Kudüs bizim kırmızı çizgimizdir. İnşallah en kısa zamanda onların özgür olduğu günleri de görürüz.
Dünyada ve özellikle Filistin'de şehit edilen her çocuk için birer fidan dikmeye karar verdik. Onların adına bu fidanlar bu kadim coğrafyada kök salmaya devam edeceklerdir. Bu münasebetle doğanın tahrip edilmesi ve doğanın bir parçası olan insanlığın öldürülmediği, Kudüs'ün hür olduğu, Mescid-i Aksa'da çocukların neşeyle koştuğu günleri görmek umuduyla.
Herkese merhaba. Bugün nerede miyiz? Mutluluğun şehri Başakşehir'imizde yer alan Başakşehir Millet Bahçesi'ndeyiz. Peki bugün ne mi yapacağız? yirmi Temmuz Dünya Satranç Günü için satranç takımları oluşturuldu, rakipler belirlendi ve finalde büyük ödüle odaklanıldı. Unutmadan bugünkü final yarışımızda ilçe başkanımız Sebahattin Kayas da bizimle birlikte olacak. Haydi ne duruyoruz? Satranç düellolarının döndüğü masaya.
Hadi bakalım. Mesela şöyle yapabilirsin.
Bunlar çapraz yer. Düz gider çapraz yerler.
Şöyle yapsam başkanım.
Böyle yapsan, evet. Bak iyi hamleydi mesela. Sevgili Başakşehirli gençler, bugün Türkiye'nin en büyük millet bahçesinde Başakşehirli gençlerimizin katıldığı muhteşem bir satranç turnuvası için bir aradayız. Birazdan finalini izleyeceğiz. Ben kazanan gençlerimizi tebrik ediyorum.
Merhabalar, bugün görme engelli kardeşlerimizin kitaplara erişimini kolaylaştırmak ve onları anlamak adına empati duygumuzu geliştirmek için sesli kitap okuma projesiyle karşınızdayız.
Sevgili genç kardeşlerim, bugün görme engelli kardeşlerimiz için Başakşehir Millet Kıraathanesi'nde kitap seslendirmeye, gönüllerinin sesi olmaya, onların gönüllerine dokunmaya karar verdik. Sayın Cumhurbaşkanımızın tavsiyesi olan Falih Rıfkı Atay'ın Zeytin Dalı kitabından okumalar yapacağız. E, mutluluğun şehri olan Başakşehir'imizde tüm engelleri aşarak bundan sonra da çok daha yeni projelerde görüşmek üzere. Tüm genç kardeşlerime güzel, sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Eşraf kılıklı epey bir kalabalık vardı. Yaver, subay namzedi esvabıma bakarak kimsiniz, ne istiyorsunuz diye sordu.
Kudüs'te çok kalmıştık.
Köy ve kasaba evlerinde daha rahat olduğu cepheler vardı.
Emirin siyasi vazifesi.
Eğer hareket etmezsen ne yapalım? Henüz
Sizler de mutluluğun şehri Başakşehir'de Millet Kıraathanemizden randevu alıp gönüllü okuyucu olarak kitapların sesi, iyiliğin temsilcisi olabilirsiniz.
Bugün Başakşehir Millet Bahçesi'ndeyiz. on beş Temmuz şehitlerimizi anma programı için bir aradayız.
Bu yüce destanı yazan aziz milletimizi ve bir tohum misali toprağa düşen iki yüz elli bir şehidimizi rahmetle anıyoruz. Rabbim cennetinde buluştursun.
on beş Temmuz Gazisi Hakkı Kömleksiz'in kızıyım. Öncelikle bu etkinliği düzenleyen AK Parti Başakşehir Gençlik Kolları'na çok teşekkür ederiz. Gerçekten gördüğüm zaman çok duygulandım.
Evet, on beş Temmuz'un anısına hadi bakalım. Şehitlerimizi anmak, gazilerimizi hatırlamak adına hem lokum dağıtıyoruz.
Hainler ülkemizi kuşatmaya çalışırken vatanı ve milleti uğruna canını hiçe sayıp dünyaya demokrasi dersi veren milletin gençleri olarak sesleniyoruz. Ve diyoruz ki başaramayacaksınız.
on beş Temmuz gecesi ortaya konmaya çalışılan hain darbe girişimini şiddetle ve nefretle kınıyoruz. O gece hiçbir şey düşünmeden yakılmak istenen ihanet ateşini çıplak elleriyle söndüren iki yüz elli bir vatan evladının şehadetini Cenab-ı Hak kabul etsin diyoruz. Onları rahmetle ve minnetle anıyoruz. Merhabalar. AK Parti Başakşehir Gençlik Kolları Teşkilatımızın düzenlemiş olduğu yüksek katılımlı ve kıran kırana geçen C S G O turnuvamızın finaline geldik. Takımlarımız şu anda tüm hazırlıklarını yaptılar ve final maçı için bizim start vermemizi bekliyorlar. O zaman hadi büyük final başlasın. Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümden sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinemi yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli, sinemi yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.
Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçenin gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yar.
Yol gizli gizli, yol gizli gizli, gönülden gönüle gider yaroy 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 ya. Yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Seher vakti garip garip bülbül öterken, kirpiklerin oku yar yar cana batarken,
Cümle alem uykusunda yatarken, kimseler görmeden yaroy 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 yaroy. Gel gizli gizli, gel gizli gizli.
Seher vakti garip garip bülbül öterken, kirpiklerin oku yar yar cana batarken, cümle alem uykusunda yatarken, kimseler görmeden yaroy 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 yaroy. Gel gizli gizli, gel gizli gizli.
Kimseler görmeden yaroy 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 yaroy. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Hoyratlar görmeden yaroy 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 yaroy. Gel gizli gizli, gel gizli gizli.
Hoyratlar görmeden yaroy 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 yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli.